Su dalgaları, içerisinde su bulunan dalga leğeninde oluşturulan dalgalar doğrusal ve dairesel olmak üzere ikiye ayrılır. Su dalgasını gençler dalga leğeninde oluşturuyoruz. Yani illa dalga leğeni olmasına gerek yok. Herhangi bir su birikintisi üzerine ben bir etki yaptığımda yine su dalgasını oluşturabilirim. Ama fizikte genelde dalga leğeni şeklinde alınıyor. Bir göle taş atarsanız da su dalgası oluşturursunuz mesela. Buraya bakacak olursak bir kaynağım var. Bu kaynağımı yatay olarak batırıp çıkardığımda doğrusal su dalgası oluşturuyorum. Yani bir kalemim var. Kalemi şöyle yatay batırdım çıkardım diyelim. Burada oluşan su dalgam doğrusal olacak. E, doğrusal su dalgasında bir tepe ve bir çukur olacak şekilde olacak. Yani maviyle gösterdiğim tepe, sarıyla gösterdiğim çukur olacak şekilde tepe çukur tepe çukur şeklinde bir doğrusal su dalgam oluşuyor. Burada tepe tepe arası ve çukur çukur arası yine dalga boyudur. Yay dalgalarında bunu görmüştük. Tepe tepe ve çukur çukur arası dalga boyunu veriyordu. Burada da aynı şekilde. Yani iki mavi arası dalga boyu, iki sarı arası da gördüğünüz gibi dalga boyu. Dairesel su dalgam ise kalemi yatay değil de şöyle noktasal olarak batırıp çıkardığımda oluşan dalgadır. Yani burada yine maviyle gösterdiğim tepe, sarıyla gösterdiğim çukur olmak üzere bir dalga oluşuyor. Bu dalgalarda tepe tepe arası yine dalga boyu, çukur çukur arası yine dalga boyunu veriyor. Burada yayılma doğrultusu tabii ki dalga çeperine dik. Çeper dediğim şu yüzey. Doğrusal dalgada da nedir? Şurada görecek olursanız diktir. Bu şekilde ben iki tane dalga oluşturuyorum. Yani doğrusal ve dairesel su dalgası. Başka dalga türüm yok gençler su dalgasında. Devam edelim. Mesela bir ortamım var. Bir kabım var daha doğrusu. İçini suyla doldurdum. Şurada kabın içine böyle bir engel koydum. Ne bileyim böyle bir yükselti. Yükselti diyebilirim. Yükselti koydum. Burada bir kaynak yardımıyla bir kalemi batırıp çıkardım mesela. Bir dalga oluşturdum. Derin ortamda oluşan dalganın dalga boyu sığ ortamda oluşan dalga boyuna göre daha büyüktür. Yani iki tepe arası, şuralara ben tepe, şuralara çukur dersem iki tepe arası dalga boyuydu ya. Buradaki dalga boyu şuradaki dalga boylarından nedir? Daha büyüktür. Bunun nedeni gençler ortam değişimine bağlı olarak hızın değişmesidir. Şöyle bir formülüm vardı hatırlayın. Yay dalgalarında da bu formülü vermiştim. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. E, frekans kaynağa bağlıdır. E, kaynak değişmediği için frekans değişmez. Frekans değişmezse ortam derinliği arttıkça hız artacak. Hız arttığı için dalga boyu artacak. O zaman şöyle yazalım mı? Frekans ve buna bağlı olarak tabi periyot kaynağa bağlıdır. Kaynağa bağlıdır. E, kaynak değişmediği için bunlar değişmez. Hız, yay dalgalarında biliyorsunuz hız ortama bağlıdır. Buna göre o zaman derin ortamdaki hız sığ ortamda, sığ demek derin olmayan, şurası sığ. Sığ ortamdaki hıza göre daha büyüktür. O zaman derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyuna göre daha büyüktür. Bunu unutmayalım. Gençler, bu önemli. Şimdi şöyle mesela iki farklı ortamım var. Derin ve sığ ortamım var. Derin bölgeleri ben az yoğun, sığ bölgeleri çok yoğun ortamlar olarak kabul edeceğim. Yani ismiyle biraz tezat gelebiliyor. Hocam derin nasıl az yoğun, sığ nasıl çok yoğun demeyin. Bu şekilde aklınızda olsun. Derin ortamdan sığ ortama gelen dalga ortam değiştirecek. Yani birazdan da göreceğiz kırılma konusunu. Derin ortamdan sığ ortama gelen, yani az yoğundan, derin ortamı az yoğun demiştim. Az yoğundan çok yoğun ortama gelen dalgam normale yaklaşır. Yani az yoğundan çok yoğun ortama gelen atmam normale yaklaşır. O zaman normal dediğim şeyden bahsedeyim. Normal, iki ortam ayıran şu çizgiye göre çizilmiş hayali dik çizgidir. Yani böyle bir çizgi yok aslında. Biz çiziyoruz. Hayali bir dik çizgi. İki ortam şuradan ayrılmış. Derinle sığ. Bu ortamı ayıran şu ortam normal çiziyorum. Yani dik olan şu çizgiye ben normal diyorum. Şu çizgiye normal. Farklı bir renkle daha iyi gösteririm. Yani şu turuncuyla çizdiğim şuna normal diyorum. O zaman az yoğundan çok yoğuna gelen dalga normale yaklaşır. E normale yaklaşacaksa şu şekilde devam etmeyecek de normale daha yakın olacak şekilde şu şekilde devam edecek. Yani şu şekilde devam edecek gençler. Yani normale ne yaptı? Yaklaştı. Şuna ben beta dersem burada alfa büyük beta oldu. Normale yaklaştı. O zaman gençler şuraya yazayım. Az yoğundan, az yoğun dediğim derin Ortamdan diyelim. Ortamdan çok yoğun. Çok yoğun dediğim nedir? Sığ ortama gelen dalga normale ne yaptı? Yaklaşır. Bunu diyebilirim. Kırılmada daha ayrıntılı göreceğiz. Sorularda çözeceğiz. Devam edecek olursak. Su dalgalarında yansıma. Gençler, su dalgalarında yansıma olduğunda dalga ortam değiştirmeyecek. Dalga ortam değiştirseydi demin yaptığım gibi normale yaklaşacak veya uzaklaşacaktı. Su dalgalarında yansıma gerçekleştikten sonra dalganın dalga boyu, frekansı, periyodu, yayılma hızı değişmez. Çünkü ortam değişmiyor. Yani ortam değişmediği için hız değişmez. Kaynak değişmediği için frekans ve periyot değişmez. E bu ikisi değişmiyorsa hız eşittir lambda çarpı f ya da lambda bölü t'ydi ya. Ya şunlar değişmiyor. Hız da değişmiyor. O zaman dalga boyu da değişmez. Bu yorum sorularında çok çıkar. Bunu bilmeniz gerekir. Su dalgalarının yansıması da şöyle farklı başlıklar altında göreceğiz. Önce doğrusal su dalgalarının düzlem engelden yansıması. Düzlem engel dediğim düz engel. Bir atma ya da bir dalga düzlem engele geldiğinde eğer dik geliyorsa şu şekilde geldiği gibi yansıyacak. Yani şu şekilde geldi, önde K L var. Yansıdıktan sonra önde yine K L var. Tamam, arkada M N vardı. Yine arkada M N var. Aynı şekilde geldi. Ne dedik? Düzlem engele dik gelen atma aynı şekilde yansır. Dik gelmeseydi, yani herhangi bir açı yapacak şekilde gelseydi. Yine şurası benim düzlem engelim. Düzlem engele çizdiğim hayali dik çizgi normal. Bunu çizdim. Atmam alfa açısıyla gelen gelme açısı dediğim alfadır gençler. Normalle yaptığım açıdır. Şurası değil. Şurasıdır. Yani alfa dediğim gelme açısı. Gelme açısı. Beta dediğimde yansıma açısı. Gelen atmam geldiği açıyla yansır. Yani burada alfa eşittir beta olur gençler. Düzlem engele herhangi bir açıyla gelen atma geldiği açıyla yansır. Böyle devam ettirirsek bakın K hangisi K hangisi L demin bak. Şöyle devam ederse geldiği açıyla yansıdı. Bak K'yı devam ettiriyorum. Buraya geldi. L'yi devam ettiriyorum. Buraya geldi. O zaman atmamın bu tarafı K, bu ucu K, bu ucu da L olur.
Devam edersek. Bununla ilgili bir örnek yapalım istiyorum. Düz bir engelim var. Bu engele bir atmamı göndermişim. Şekildeki doğrusal atmanın engelden yansıdıktan sonraki görünümü nasıl olur diyor. Gençler bakın, önce hayali çizgimi çizdim. Normaldi. N ile gösteriyorum. Gelme açısı unutmayalım. Normalle yapılan açıdır. doksan dereceydi. otuz derece oldu burası. Yansıdıktan sonra şöyle yansıyacak. Geldiği açıyla yansır. otuz dedim. Şuraya altmış kaldı. Şu ucum devam ettirirsem şu ucu farklı şöyle bir renk alayım. K ucum oldu. Devam ettirdim. L ucum oldu. Şu şekilde yansıdı. Atmanın size şıklarda sorarsa görünümü nasıl olur? Şöyle verir mesela şıkta. K der, L der, şöyle verir. Hani şunu devam ettirsem şöyle yaptığım açı ne olacak? Bak şurası dik. Burası dik. doksan, altmış. Tamamlarsam şurası otuz olur değil mi? O zaman şöyle otuz derece açı yapacak şekilde bu yansıyacak. Bir sonraki soruya bakalım. Engelim düz ama gelen atmayla bir açı yapacak şekilde gelmiş. Diyor ki bu atmanın engelden tümüyle yansıdıktan sonraki görüntüsü nasıl olur diyor. Tümüyle yansıyacak. Şimdi önce K ucu çarpacak değil mi engele? Çünkü daha yakın. Daha sonra L ucu çarpacak. Çarptıktan sonra gençler şöyle şu uç tarafından çizersem. Bakın şurası, bak yine normali çizdim. altmış, doksan, otuz. O zaman normalle yapılan açı doksana tam olacak altmış. Geldiği açıyla ne yapacaktı? Şu şekilde yansıyacak. O zaman şöyle bir yansıma oldu. Yansıma olacak. Ama K ucu daha önce çarpıp yansıyacağı için bakın önce hangisi şöyle olur? Şöyle olur değil mi? K ucu daha önde gider. L ucu daha geride gelir. Çizersem şöyle bir şey olur. Yani şurası K, şurası L, şöyle olur. Şimdi bunu daha düzenli şöyle çizersem görüntüm şöyle oldu değil mi? Bak şöyle çizeyim daha doğrusu. Şöyle olur mu? K, L. Bak yatay. Şu yatay eksendeki açıya bakarsam şurası gençler otuz olmaz mı? Z'den. Yani şöyle yaptım. İç terslikten. Şurası otuz derece olmaz mı? Görünüm bu şekilde olmuş olur. Tamam.
Umarım bu şekilde anlaşılıyordur. Devam edelim bu yansıma ile ilgili. Mesela iki tane engelim var. İki engelden yansıdıktan sonra bu K L atmasının görünümü nasıl olur diyor. Bakın yine çiziyorum. Şu şekilde geldi. Normali çizdim. kırk derece değil mi? Şöyle geldi. kırk. Şurası elli. Şurası dik. Soruda vermesi lazım. Ben çizmemişim. Şurası ne oldu? kırk. Normal. elli. O zaman elli geldiği açı yansıdığı açıya eşit olacak. Şu şekilde benim atmam yansıyacak gençler. Uçlara bakalım. Hangisi K, hangisi L hocam derseniz. Şu şekilde geldi. Bakın K'yı devam ettiriyorum. K şu şekilde geldi. Şöyle, şöyle. O zaman şu K ucu. Şöyle, şöyle, şöyle. Şekil biraz karıştı biliyorum ama. Şu da L ucu. Bu şekilde ne yapacak? Görünümü olacak gençler. Size yaptığı açı sorarsa devam ettirirsiniz. Şuraya yine kırk, şuraya doksan, şuraya elli deyip yani şıklara göre uygun şekilde olan seçeneği seçersiniz. Bir sonraki sorum. Yine benzer bir soru. Yani iki engele çarpacak. Bir, birinci ve ikinci engele çarpacak. İki engelden yansıdıktan sonra görünümü nasıl olur diyor. Atmamın. Yapalım. Bakın şurası kırk beş derece. Şöyle geldi. kırk beş, kırk beş. Normal çizersem kırk beş, kırk beş. İyice çizip karıştırmıyorum ya da çizeyim. kırk beş, kırk beş. Şu şekilde geldi. kırk beş, kırk beş. Normalle yaptı. kırk beş, kırk beş. Şurası da kırk beş oldu. Şu şekilde olmaz mı? O zaman devam ettirelim bakın. Hangi ucu, hangi ucu K, hangi ucu L bakalım. K şöyle geldi. Şöyle geldi. Şöyle geldi. O zaman şu ucu K. L şöyle geldi. Şöyle geldi. Şöyle yansıdı. O zaman şu ucu L. Bu şekilde yani şöyle L K olacak şekilde ne yapar? Yansır.